Bu hikaye Chaquetrix'in kapsülünün gökyüzünden düşerek Ben Tennyson'a çarpmasıyla başlıyor. Sahne ilk bakışta orijinal Ben on hikayesini andırıyor. Her şey sanki bizim bildiğimiz olayların tam bir kopyasıymış gibi gözüküyor. Ancak olaylar beklenmedik bir şekilde tuhaf bir hal alıyor. Çarpmanın ardından Ben refleksle bileğine takılı cihazı kontrol etmeye çalışıyor. Cihazı üzerinden çıkarmak için uğraşsa da işe yaramıyor. Tam bu sırada yanlışlıkla cihazı etkinleştiriyor ve ön yüzü yukarı kalkıyor. Ön yüz pembe bir hologram halinde garip silüetler göstermeye başlıyor ve Ben bu yeni şekillere merakla bakarak havalıymış diyor. Merak ve heyecan onu cihazın gizemini keşfetmeye iterken bir yandan da olayların kontrolünden çıkmaya başladığını fark ediyor. Aniden Chaquetrix göz kamaştırıcı pembe bir ışık saçar. Ben etrafına bakar ama bir değişiklik yok gibi gözükür. Hayal kırıklığıyla omuzlarını düşürüp büyük babasına ve kuzenine dönmek üzere arkasını döndüğünde karşısına alevlerden oluşmuş bir kadın çıkıyor. Kadın alevlerle çevrili olmasına rağmen Ben yanmıyor. Sadece çarpmanın etkisiyle kısa bir acı hissediyor. Kadının görünüşü beni ürkütüyor ve onu bir canavar sanıyor. Ben canavar diye bağırdığında kadın panikle canavar nerede diye soruyor ve etrafına bakıyor. Kadın ne dediğini anlamıyor. Ben kadına ateşten yaratıldığı hakkında açıklama yapıyor. Kadın kısa süreli panik yaşasa da bunun ona zarar vermediğini fark ediyor. Ben hafızasını kaybetmiş olan kadının aslında bir canavar değil, bir süper kahraman olduğuna karar veriyor. Kadın neden böyle olduğunu soruyor. Ben kahraman vizyonunu paylaşıyor, insanları güçleriyle kurtaran ve bunun karşılığında ün kazanan biri olduğunu söylüyor. Ateşten kadın bu fikre hayran kalıyor ve yeteneklerini yakındaki bir ağacı yok etmek için denemesini istiyor. Kadın ellerini kaldırıyor ve dev bir ateş topu ağaca çarpıyor. Ağaç anında yok oluyor. Ancak kalan parçalar tutuşuyor. Ben onları söndürmeye çalışırken ateşten yaratılmış birinden yardım istemenin mantıksız olduğunu fark ediyor ve yangın hızla ormana yayılmaya başlıyor. Ben ve ateş kadın yangının kontrolden çıktığını görünce birbirlerine bakıyorlar. Bu kaotik sahne hikayeyi bin dokuz yüz yetmiş iki yılına Galvan Prime'daki Azmuth'un laboratuvarına götüren sürpriz bir geri dönüşle devam ediyor. Geriye dönük sahnede Max Tennyson genç bir tesisatçı olarak laboratuvara girmiş ve Albedo'nun pigmentlerini sürekli değiştiren bir makineye denk gelmiş. Azmuth yoğun bir şekilde çalıştığı için Max'e ne istediğini soruyor. Ama Max merakına yenik düşüp laboratuvarda ne yapıldığını soruyor. Azmuth genetik yapıyı değiştirerek yeni pigmentler üretmeye çalıştığını söylüyor. Ancak yine de sonuçlardan memnun değil. Max pembe rengini denesenize diye öneriyor. Azmuth önce burun kıvırıyor ama makineden çıkan yeni ton hoşuna gidiyor.
Renk seçiminde etkilenmiş olan Azmuth, Max'in kim olduğunu soruyor ve Max'in kim olduğunu öğrenince şaşırıyor. Gelmiş geçmiş en iyi tesisatçı olduğunuzu duydum diyor. Ancak Azmuth'un asıl ilgisi Max'in farklı türlerle olan sosyal becerilerine kayıyor. Ona kültür adamı diyor. Azmuth, Max'i gizli bir odaya götürerek en büyük icadı Omnitrix'i gösteriyor. Cihazın çalışma prensiplerini detaylıca anlattıktan sonra Max'in fikrini soruyor. Max cihazın etkileyici olduğunu kabul ediyor. Ama yine de bir sorusu var. İyi ama kendim olamayacaksam ne anlamı var? Max dönüşmek yerine sahibinin ihtiyaçlarına uyum sağlayabilen bir uzaylı yaratmayı öneriyor. Max ayrıldığında Azmuth Albedo'yu ışınlayıp Omnitrix'in üzerinde bazı renk ve isim değişikliklerini yapacağını söylüyor. Daha sonra Albedo'dan elli yıl sonraki dünya kelimelerini bulmasını istiyor ve Chaquetrix kelimesiyle karşılaşınca anında yeni adın Chaquetrix olmasına karar veriyor. Azmuth bunu hem havalı hem de moda açısından mükemmel buluyor. Hikaye tekrar günümüze döner. Güven ormanda çıkan yangını söndürmeye çalışırken ateş kadınla karşılaşıyor. Kadın sevinçle Güven'e sarılır ve yangın söndürücüyü kazara kafasına sıçratır. Güven tam onu etkisiz hale getirecekken Ben araya giriyor. O bir canavar değil diyor. Güven buna inanamaz ve sinirli bir şekilde Ben'e kaba davranıyor. Bu karmaşık durum Güven'i tamamen şaşırtıyor. Çizgi roman saatin düşmesinden birkaç dakika öncesini göstererek Vilgax'ın gemisinin Chaquetrix'i taşıyan küçük gemiyi takip ettiğini gösteriyor. Orijinal hikayeye paralel ilerleyen olaylar Vilgax'ın abisi Yanix'in anında ortaya çıkmasıyla başlıyor. Vilgax savunmaları gözlemesi gerektiğini söylerken Yanix geminin onlara zarar vermeyeceğini söylüyor. Vilgax sinirleniyor. Küçük gemi tahrik sistemleri yok edilince Vilgax kapsülün ele geçirilmesini emrediyor. Yanix cihazın neden istendiğini soruyor. Vilgax Chaquetrix'in Galvanların şehvetli arzularıyla ilgili yaratıldığını açıklıyor. Yanix esprili bir şekilde bunun farkında olmadığını söyler. Vilgax D N A'yı anında değiştirebilen bir teknoloji geliştirdiğini ve bununla yenilmez bir melez ordusu yaratabileceğini söylüyor. Küçük gemi Vilgax'ın gemisine ateş açıyor. Büyük bir patlama yaşanıyor ve iki kardeş ağır yaralanıyor. Chaquetrix'in kapsülü dünyaya düşüyor. Şimdi tekrar dünyada Ben, Güven ve Ateş Kızı'yla karşı karşıyayız. Güven Ben'e Ateş Kadın'ın kim olduğunu soruyor. Ben kapsülün gökyüzünden düşüşünü ve bileğine takıldığında saatin nasıl aktif olduğunu anlatıyor. Kargaşayı ve yayılan ateşi gören Max olay yerine geliyor. Ben ve Ateş Kızı onu görünce sevinçle selamlıyorlar. Max Ateş Kızı'nı bir Pyronite olarak tanıyor ve Ben'in bileğine bakıp Chaquetrix'i fark ediyor. Şaşkınlık ve dehşetle sadece Azmuth diyebiliyor. O sırada Vilgax yaralı bir şekilde şifa tankında dinleniyor. Uçaklarından biri kapsülün dünyaya düştüğünü bildiriyor. Yanix kapsülü almayı teklif etse de Vilgax saldırıda kolunu kaybettiği için robotlardan birini aldırıyor.
Orman yangını söndürüldükten sonra Tennyson'lar ve Ateş Kızı ateşin etrafında otururlar. Max Ben'in başından geçenleri Gwen'e anlatır ve torununa inandığını söyler. Gwen az önce karşılaştıkları canavarın kim olduğunu sorunca Max bunun bir canavar değil bir uzaylı olduğunu söyleyerek düzeltir. Bense araya girip onun bir süper kahraman olduğunu iddia eder. Gwen ve Max bu çıkış karşısında şaşırır. Bense ısrarla bir baksanıza ateş güçleri var, üzerinde sembol var, belli ki süper kahraman diye açıklar. Max buna pek katılmaz. Ben onun ne olduğunu sorunca da konuyu değiştirerek en iyisinin gidip kendisine sormak olduğunu söyler. Kız ormanda ortaya çıkmadan önce hiçbir şey hatırlamadığını, hatta adını bile bilmediğini söyleyerek hafızasını kaybettiğini anlatır. Bunun üzerine Ben onun sıkıntıdan uzaklaşması için güçlerinden ve sembolünden ilham alarak ona bir isim vereceğini söyler. Ateş Topu ismini seçer. Gwen buna biraz burun kıvırır ama kız yeni bir kimliğe sahip olduğu için çok mutlu olur. Bir süre sonra Max nelerle karşı karşıya olduklarını anlamadan Ben'in saatle oynamamasını söyler ve olayın yaşandığı bölgeyi incelemeye gider. Fakat Max uzaklaşır uzaklaşmaz Ben saate bakmadan kendini alıkoyamaz. Gwen büyük babasının sözünü hatırlasa da Ben bunu çözersem insanlara yardım edebilirim diyerek inat eder. Saatte beliren silüet Ben'in dikkatini çeker. Ateş topunun anılarının hala cihazda olabileceğini düşünerek saati kullanır. Tam o sırada ateş topunun görüntüsü kaybolur ve yarı kız, yarı canavar görünümünde yeni bir uzaylı belirir. Ben ve Gwen bunun ne olduğu hakkında tartışırken yaratık bir şey hissedip aniden ormana doğru koşar. O sırada Vilgax'ın dronlarından biri Ben'i görür ve yaklaşır. Yeni uzaylı ormandan fırlayıp tek darbeyle drone'u parçalar. Gwen şaşkınlıkla ne olduğunu sorar. Ben yaratığın onu kurtardığını ve bunun da bir süper kahraman olduğunu söyler. Ardından ona zarar vermeyeceğini söyleyerek yaklaşır. Kız çekinerek geri adım atsa da sonunda Ben'in başını okşamasına izin verir. İkinci bir drone ortaya çıktığında Gwen onu kürekle indirir. Kalan işi ise yeni uzaylı kız tamamlar. Max Ben'i cihazla oynadığı için azarlar. Ben özür diler ama saatin nasıl çalıştığını çözdüğünü söyler. Bir düğmeye basılınca yüzük çıkıyor. Çevirdikçe kahraman beliriyor ve vurunca dönüş gerçekleşiyor. Böylece önceki uzaylıya geri döner ve ardından yeni bir uzaylı seçer. Tam o sırada telsizden kamp alanına robot saldırısı olacağına dair bir uyarı gelir. Ben heyecanla yeni dönüştüğü uzaylıyı alıp robotla savaşmaya gider. Tennyson ailesi kamp alanına vardığında robotu görürler ve Ben bu robotun diğerlerinden çok daha büyük olduğunu fark eder. Max yaban köpeğin bununla başa çıkamayacağından endişe eder. Ben de aynı fikirde olduğu için saati kullanır ve uzun boylu kristal bir kadın formuna dönüşür. Elmas Kafa. Max ve Gwen kampçılara yardım ederken Ben Elmas Kafa'yı drone'a karşı yönlendirir. Drone hedef ararken Ben biriyle savaşmak mı istiyorsun? İşte buradayım diye bağırır.
Drone ateş açar. Elmas Kafa ise Ben'i korumak için ateş hattına girer. Duman dağıldığında Ben Elmas Kafa'nın patlamayı emdiğini görerek rahatlar. Drone tekrar saldırdığında Elmas Kafa bu kez Ben'i kucaklayıp hızla kaçırır. Lazer ışını bir ağaca çarpar. Ağaç Güven'in üzerine devrilmek üzereyken Elmas Kafa yetişip onu durdurur. Güven ve Ben iyi olduklarını söyler. Ardından drone Elmas Kafa'yı yakalar ve bir yapıya doğru fırlatır. Fakat o hemen toparlanır. Yeni bir atış geldiğinde kolunu kalkan gibi kullanarak lazeri yansıtır. Gücünü anlayan Elmas Kafa ışını drone'a göre yönlendirir ve onu ikiye ayırır. Ben kenardan sevinçle onu destekler. Ertesi gün Max ve Güven kahvaltıdan beri Ben'i göremeyince merak ederler. Bir süre sonra Ben Şimşek Kız'ın sırtında belirir. Hayatının en iyi yaz tatili olacağını söyler. Şimşek Kız sıradaki durakları sorar. Bense kararlılıkla okulum. Tatil başlamadan önce halletmem gereken birkaç şey var.